Evet, kazanım dört ile devam ediyoruz. Burada tabii sabit polinom ve sıfır polinomla ilgili sorular çözeceğiz. Verilen polinom sabit polinom olduğuna göre P iki kaç, P kök iki kaçtır? Şimdi sabit polinomsa x'li terimler olmayacak. X küplü terimin katsayısı sıfır. X'li terimin katsayısı sıfır olacak ki sadece sabit sayı olsun. Yani m artı üç sıfırsa m eksi üç, iki n eksi bir sıfırsa x'in katsayısı n de bir bölü iki olur. O zaman ben ifadede m yerine eksi üç, n yerine bir bölü iki yazayım. Zaten buralar sıfır olacak, gidecek. M eksi üç artı bir bölü iki eksi beş. Yani Px dediğim polinom ne oldu? Px dediğim. Burası ne aslında? Eksi sekiz artı bir bölü iki. Payda eşitliyorum burada. Eksi on altı artı bir. Px eksi on beş bölü iki bulundu. Ee, sabit polinom olduğu için x yerine kök iki yazdığımda yine eksi on beş bölü ikiyi elde edeceğim. Sonuç hep aynı olacak. Cevabım E olacak. Geçtim ikinci soruya. Polinomun derecesi sıfır olduğuna göre Px nedir? Polinomun derecesi sıfırsa zaten şuna bakmam lazım. Polinomun derecesi sıfır demek. Bu sabit polinom olabilir ya da sıfır polinom olabilir. Daha doğrusu sıfır polinom olamaz. Derecesi sıfır demiş. Derecesi sıfır olan polinom sabit polinom. Çünkü e, sıfır polinomun derecesi belli değildi. Zaten burada şöyle yapacağım. Sabit polinom olabilmesi için katsayıları sıfıra eşitleyeceğim. Yani a artı b iki olmalı. Burası sıfır olması için. Bir de a eksi b'nin sıfır olması lazım. Bunun derecesi sıfır olması lazım. Yani x kare ve x'i yok edeceğim. E, a eksi b sıfır demek zaten a eşit b demek. A eşit b ise buradan a eşit b eşit bir bulunur zaten. A artı b iki ise a b'ye eşitse a eşit b eşit bir bulunur. O zaman Px polinomu ne oldu? A yerine ve b yerine bir yazdığım zaman bunlar gitti. Eksi A B eksi bir çarpı birden eksi bir. Px eşittir eksi birmiş. Cevabım ne oldu? D oldu. Polinomu sıfır polinom olduğuna göre sıfır polinomu neydi? Px eşittir sıfır. Yani hepsi sıfır olacak. X'li, x'li terimden katsayıları sıfır olacak ve tabii ki D de burada ne olacak? sıfır olacak. Şimdi bir kere D sıfır olduğu için şurayı götürdüm. C çarpı D. C'yi bulmama gerek yok. Neden? D sıfırsa zaten burası sıfır. A çarpı B. A ile B'yi bulsam yeterli. A eksi bir sıfırsa A bir olur. E burada A bir ise A artı B sıfırmış. Yani bir artı B eşittir sıfır. B A'nın eksilisi. B eşit eksi A, yani B eşit eksi bir bulundu. O zaman A çarpı B, A çarpı B eksi bir çarpı bir. Daha doğrusu bir çarpı eksi bir artı C çarpı D sıfır yapıyor zaten. C'yi bulmama gerek yok çünkü D sıfır. Yani cevabım ne oldu? Eksi bir oldu. Doğru cevap B seçeneği oldu. C'yi de bulabilirim oradan da gerek yok. Px polinomu sıfır polinomu olduğuna göre C kaçtır? sıfır polinomuysa burası sıfır.
Şuradaki dört eksi A sıfır olacak x'in katsayısı. Şurası da sıfır olmalı. Şimdi A artı B yedi olacak. A artı B eksi yedi sıfırsa. Ortadaki kısımda kök içinde dört eksi A'nın sıfır olması demek dört eksi A sıfır, yani A dört olacak ki kök sıfır olsun. Bu sıfır olsun. Şimdi bu var elimde, bir de şurayı biliyorum ben. Hatta buradan A dört ya. A yerine dört yazdım. B'yi üç buldum. A artı B yedi. A dört B üç. Şimdi eksi A B eksi A çarpı B artı C sıfır olacak. Yani eksi A çarpı B dört çarpı üç eksi on iki artı C eşittir sıfır. Buradan C'yi de on iki bulurum. Eksi on ikiyi sağ tarafa attığımda zaten bana C kaçtır diyor. Cevabım C seçeneği oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kısma geçebiliriz.